What's up everybody? Bir tane YouTuber var da YouTube <laughs> videolarına başlarken böyle başlıyor. Ben de size merhaba demek istedim. Arkadaşlar bugün çok ilginç bir gün. Neden ilginç gün? Bugün hiç yapmadığım gibi sizinle bir konuşma yapacağım. Size bir şeyler anlatacağım aslında. Bunları daha sonra paylaşmayı planlıyordum ama bir kısmını paylaşmam gerekiyor. Çünkü artık bazı şeyler oturdu ve sizinle paylaşacağıma söz vermiştim. Çünkü bugüne kadar gelmemin en büyük nedenlerinden biri sizin beni destekliyor olmanız. Beni destekleyenler sayesinde çok yol kat ettim. Onun dışında kendi çabalarım tabii ki büyük bir kısmını kapsıyor ama destek olmasa yine birçok şey eksik kalırdı. Neyse, peki bugün ne oluyor? Çok güzel haber aldım. Haber ne peki? Haberi vermeden önce size olayın altı ay öncesine götürmek istiyorum. Bundan altı ay, daha hatta bir dakika bir dakika. altı aydan bir sene öncesine götürmek istiyorum. Bir sene önce ben Tayland'dan Kamboçya'ya geçerken bir karar almıştım. O kadar güzel şeyler yaşamıştım ki Tayland ve Kamboçya maceramda. Ben bu yola aşık oldum ve bunu nasıl sürdürülebilir yaparım derken sevgili Kemal Kaya ile tanışmıştım o zaman. Kemal abi beni telefonda aradı ve şunu söyledi. Emre dedi, sana bir şey anlatacağım ve hiç konuşma. Bu arada Kemal abiyi tanımıyorum. Beni ilk defa arıyor ve e, telefonda konuşuyoruz. Emre dedi, sana bir şeyler anlatacağım. Cevap verme, sonra sen kendini anlatırsın. Bana on beş dakika falan bir şeyler anlattı. Bir şeyler diyorum çünkü o bir şeylerden geri kalan sadece bir kelime oldu. O kelimenin adı sürdürülebilirlik. Şimdi o günden sonra ben e, hayatımın top noktası, yani ana teması yaşamak diye koyduğum bu adı, bunu yani yaşamaktan kastım ne? Ben dünya turunun temasını yaşamak diye koydum derken şunu kastediyorum. Fakirliği de, zenginliği de, açlığı da, sefaleti de, lüksü de, duyguları, yani bütün dünya üzerinde olabilecek bütün her şeyi tatmak istedim. Çünkü bunun bana kazandıracağı şey perspektifti. Yani bakış açısı kazandıracaktı bana. Peki bunu bakış açısı ne kazandırıyor? Yani sen bütün bunları yaşıyorsun da ne oluyor? Üretiyorsun abi. Gerçekten iyi işler üretiyorsun. Senin öğrendiğin o farklı duygular, farklı tatlar, farklı deneyimler senin günü geldiğinde kaliteli işler üretmeni sağlıyor. Daha değerli şeyler yaratıyorsun. İki tane üretilmiş şeyi alıyorsun, farklı bir şekilde ortaya çıkartıyorsun. Bir şey üreteceksen eğer bunun gerçekten kaliteli işler olmasını istiyordum. Bu yüzden e, sıradan bir seyyahtan ziyade ben bir sanatçı olma yolunda gitmek için bu altı aylık süreci kendime belirlemiştim. altı aylık bir süreçten ziyade bu bir süreç altı ay sürdü. Bugün o günlerden bir tanesi. Peki bugün ne oldu? Ben Türkiye, Güney Kore'den Türkiye'ye geldikten sonra İstanbul'da A B D vizesine başvurmuştum. Bunu beni takip edenlerin birçoğunuz bilir ve A B D vizesi onaylanmadı ama reddeyemedim. Peki neden A B D vizesine başvurdum özellikle? Şimdi Kanada var, Avustralya var, Yeni Zelanda var vesaire. Ben neden A B D vizesine başvurdum? Yani A B D'ye hayran değilim ya da A B D hayranlığı orada gezmeyi falan planlamıyorum. Olay tamamen şu.
Ben dünya turuna çıkmaya karar verdiğimde aklımdakilerle bugün aklımdaki olanlar farklı şeyler. Bunu zaten birkaç kere anlattım. Ve benim her zaman şurada en yukarıda tuttuğum bir kavram var. Eğitim. Eğitim, eğitim. Ben zaten dünya turunu kendime bir eğitim olarak adadım. Ama bunun dışında üniversite eğitimi almak istiyorum. Ben bunu aileme de paylaştım yola çıktığımda. Peki üniversite eğitimi ne? Nasıl alacaksın? Şimdi ben İstanbul'da elektrik elektronik mühendisliği öğrencisi idim. Şimdi mühendis olmak isteyen bir adam değilim ve İstanbul'da yaşıyorum. Bir şehirde yaşayacaksın, mühendis olacaksın. Yani bu bana göre bir hayat değildi. Ben mühendis olmak istemiyordum. Bir kere kendi sevdiğim bir alanda güzel bir eğitim almak istiyordum. Ve bunu da gerçekten istediğim bir ülkede yapmak istiyordum. Bunu A B D olarak seçtim. Çünkü ben görsel alanda kendimi çok iyi eğitmek istiyorum. Günü geldiğinde Amerika'da eğitim almak istiyordum. Bunun olabilmesi kolay değil. Hele benim gibi orta sınıf bir ailenin çocuğuysanız, geliriniz buna, yani zengin olsanız dahi buna yetmiyorken e, bu A B D'de gidip eğitim almak, hele benim gibi e, absürt konularda eğitim almak. Şimdi benim gibi adam eğitim alması zor. O yüzden bir şeyleri yerine koymam gerekiyordu. Gerçekten çalışmam gerekiyordu. Evet, dünya turundasın, yaşıyorsun. Ama bir yerde de senin çalışman gerekiyor. İşte çalışmak dediğim şey buydu benim. Bir sürdürülebilir hayat biçiyordum kendime. Bu Kamboçya, Tayland'da olan Kemal Kaya ile görüşmemden sonraki e, süreçte ben bugüne kadar her gün çalıştım arkadaşlar. Her gün. Neler yaptığımı zaten az çok sosyal medyada takip edenler görüyorlar. Bugüne kadar gelmemi ve bu dünya turuna devam edebilmemi sağlayan birçok şey var. Bunu beni destekleyen insanlar da dahil, yaptığım işbirlikleri dahil ve e, gerçekten alın teri dediğim e, emeklerim de dahil olmak üzere beni bugüne kadar getirdi. Şimdi olayın o günlerden alıyorum, bütün anlattıklarımı toparlıyorum ve bugüne geliyorum. Bugün ne oldu? A B D konsolosu bana mail atmış, vizen onaylandı diye. Benim vizemi alabilmenin de tek yolu Türkiye'ye gidip alabilmek. Buradaki A B D konsolosuna gittim, dedim benim vizem onaylandı, bana vizemi verir misiniz? Vermiyorlar. Vermedi. O zaman ne yapacağız? Türkiye'ye gideceğiz. Türkiye'ye gidebilmem için de üç bin liralık uçak biletine ihtiyacım var. Şimdi Güney Amerika turundayım. Güney Amerika'ya gezmek istiyorum. Bir yandan da A B D vizesi orada beni bekliyor. Şimdi bu kadar üzerine bir şeyler biriktirmişken A B D vizesini es geçmek benim gelecekteki olan hayallerimi suya düşürecekti. Bu arada eğitim aldıktan sonra yapacağım şeyler aslında beni heyecanlandıran ve hayal ettiğim şeyler. Onları daha sonra paylaşacağım sizinle. Şu an anlatmak istediğim konu değil. Şu an o adımların o gelecekte olan e, inşallah olur. Yani inşallah e, o noktaya gelirim. Onun için çok daha fazla çalışmam gerekiyor ama ilk adımlarını atabildim ve bunu başardığımın, e, bunu başarmanın verdiği heyecanla bunu sizinle paylaşmak istedim. A B D vizem onaylandı ve Katar Air benim uçak biletimi karşıladı. Şu an Türkiye'ye geliyorum. Salvador'dan Sao Paulo'ya uçacağım bugün biraz sonra.
Ee, Sao Paulo'da iki gün kalacağım. Sonra Türkiye'ye geleceğim. Yaklaşık bir, bir iki hafta Türkiye'de kalırım. Bu arada Türkiye'deki e, sürecimde birkaç tane şirketle görüşeceğim. Onlar bana sponsor olmak istiyorlar. Yani işbirliği yapacağız aslında sponsorluktan ziyade. Onları sizinle ayrıca paylaşacağım. Ee, benim dünya turumu desteklemek isteyen birkaç tane şirket var. Onlar sayesinde de uzun yol kat edebiliyor olacağım. Peki A B D'ye gitmem bana nasıl bir faydası olacak şimdi? Tamam, eğitim kısmını anlattım size. Evet, gelecekte benim iyi bir okul bulabilmem, iyi bir eğitim alabilmemi sağlayabilmem için on yıllık A B D vizesini aldım. Ama şu an için A B D'ye gitmem bana ayrıca bir faydası olacak. Çünkü ben görsel alanda iyi ekipmanlara sahip olmak istiyorum. Sevgili Mustafa Köse benim e, ekipmanlarımı karşılayacağını söyledi. Ya tabii büyük bir kısmı değil ama en azından bir iki tane benim almak istediğim ekipmanlarımı karşılayacak. E, A B D'ye bunun için en güzel yer, en ucuz yer orası. O yüzden A B D'ye gittiğimde bu ekipmanları alacağım. Oradan sonra tekrar Güney Amerika'ya geleceğim ve dünya turumun kaldığı yerden devam edecek. Şu an Brezilya'dayım. Muhtemelen Bolivya'dan başlarım, yani güneyden başlarım. En ucuna tekrar giderim, tekrar yukarı çıkarım. Peru, Şili, Venezuela, Kolombiya falan. Oralarda yine geziyor olurum. Bu iki yıllık bir süreçte bunun nasıl ilerleyeceğine dair hiçbir fikrim yok. Aslında var ya, beni iki gün önce görseydiniz ben tam olarak şu durumdaydım.
Una mano en la cintura, un movimiento.
Hatta bazen de şu durumdaydım. Ama var ya, en çok da şu durumdaydım. Neyse. Olay tamamen bu arkadaşlar. Ee, umarım karışık gelmemiştir size bu anlattıklarım. Konunun özeti, çok mutluyum şu an. Ee, istediklerim teker teker oluyor. Umarım e, önüme takılan e, bir şey olmaz. Umarım <laughs> nazar dediklerim, kötü enerjiler gelmez. Ve e, step step bu yolda ilerlerim ve gerçekten özgür bir adam olarak kimseye boyun eğmeden istediğim şekilde dünyayı gezer, istediğim şekilde üretir, istediğim şekilde hayatımı yaşar ve bunu gerçekten kaliteli bir e, sonuca vardırabilirim. Yani şu an yirmi üç yaşındayım. Bu yirmi üç yaşının verdiği enerjiyi, gençliğimi kullanmak istiyorum. Bunun dibine kadar yaşamak ve kullanmak istiyorum. O yüzden bütün çabam bu. Ben otuz yaşına geldiğimde bunların bir anlam ifade etmediğini biliyor olacağım. Bunun şu an farkındayım ama bugün yapmam gereken ve yapmak istediğim şey bu ve ben yapmak istiyorum. Şu an tek heyecanlandığım konu Türkiye'ye geliyor olmam ve kebap yiyeceğim. Arkadaşlar kebap yiyeceğim ya, ben kebap yemeyi çok özledim ve künefe yiyeceğim. Künefe mutlaka yiyeceğim. Onun dışında tıraş olacağım. Saçlarımı görüyorsunuz. Berbat durumda. Yani uzadı. Sizle görüşebilirim. Eğer yaşadığınız şehirleri yorum olarak yazarsanız e, mutlaka e, yazın hatta. E, gelirsem şehirlere görüşürüz ama kısa bir süre tabii burada olacağım. Kiminle ne kadar süre görüşebilirim bilmiyorum. Haydi gidelim.
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue.